Evet, herkese merhaba. Ben uzman doktor Ertan Cevizci. Son günlerin, son haftaların en büyük sağlık problemlerinden bir tanesi tüm dünyada bizi de paniğe sürükleyen, insanların acaba yeni bir salgın geliyor mu koronadan sonra dedikleri maymun çiçeği hastalığı ile bir iki tane bilgi vermek istiyorum, paylaşmak istiyorum sizinle. Bu virüs 1958 yılında ilk defa tespit ediliyor ve ilk vaka, insanlardaki ilk vaka 1970 yılında Batı ve Orta Afrika'nın tropikal ormanlarında görülüyor. Kemirici hayvanlardan, maymun gibi ve buna benzer diğer hayvanlardan insanlara geçtiğini düşünmekteyiz. 2 ile 4 hafta süren bir kuluçka döneminden sonra insanlarda baş ağrısı, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, yüksek ateş, eklem ağrıları, kas ağrılarıyla kendini gösteriyor. Lenf bezelerinde şişmeler başladıktan sonra da vücutta bu minik minik sivilce tarzında döküntülerle kendini gösteriyor. Çok şükür ülkemizde henüz bir tespit edilen, tanısı konan bir maymun çiçeği vakası yok ama yine de çok dikkatli olmak lazım. Özellikle Afrika bölgelerine seyahat yapacak olan insanların çok çok dikkat etmelerinde fayda var. Bir sevindirici nokta da çiçek aşısının, Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasıdır bu. Çiçek aşısı yaptıran kişilerde %85'e varan bir koruma sağlıyor. Şu anda direkt bir maymun çiçeği aşısı yok, tespit edilen bir şey yok. Önlem olarak da tabii bu tür hastalığa sahip olan insanlardan uzak durmakta fayda var ve bu hayvanlardan da yakın temastan kaçınmakta fayda var. Yani özellikle o bölgelere seyahat eden insanlarda ya da turistik amaçlı ya da diğer nedenlerle seyahatlerde biraz daha bu tür vahşi hayvanlardan uzak durmakta fayda var. Kişisel hijyen de çok çok önemli. Şu anda ülkemiz için tehlikeli bir durum yok ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Saygılarımla.